Arasında iseniz bilirsiniz ki biz sadece haber değil, insan öykülerine, insan hikayelerine de yer veririz ve ayrıca değer veririz. Çok acayip bir insan hikayesi var sırada. Hayat hikayesi diye başladım sözlerime ama hayat demek ne kadar karşılık bulur bilemedim. 85 yaşında yaşlı bir adam. Burada bakın fotoğrafını görüyorsunuz. 85 yaşında. Şimdi böyle bir adam düşünün. Bir caminin abdesthanesine atılan bir döşekte yaşıyor yıllardır. İşin asıl çarpıcı tarafı 68 senedir bu şekilde. Sokaklarda, parklarda, bazen duvar diplerinde yaşamaya, hayatta kalmaya çalışıyor. Hasan Yaman bir yaşında annesini kaybediyor. Babası da terk edince yetimhanede kalıyor. 18 yaşından sonra da kendi isteğiyle sokakta yaşamaya başlıyor. Hasan amca kendisine ulaşan yardımseverlerin ısrarıyla bir anlamda bu sokakta yaşama inadından vazgeçti. Altay Altuğ, kameraman Mehmet Şahin'le birlikte bu sürece baştan sona tanıklık etti.
Kimsesi yok. Ana baba yok, ev bark yok, bir şey yok. Köprü altlarında, dere yataklarında, fırınların önünde. Parklar yatıyordum, üstüme kar yağmış mesela.
Dile kolay 85 yıl koca bir ömür ama adına ömür denirse.
Buna da şükür, ne yapalım, idare ediyoruz işte.
Kolu kanadı kırık, yüreği buruk, bedeni soğuktan buz kesmiş ancak acılara direnmiş ve yalnız başına savaşmış hayatla.
İşte bak nasip kısmet çıktı, böyle şey yaptık, buralara geldik. Mal, mülk, para, şu bu, dünyada şeyin olur, sağlığın kötü olduktan sonra neye yarar?
68 yıl boyunca sıcak bir yuva, yumuşak bir yatak görmemiş. Dahası hiç ailesi olmamış bir adam.
Tamamen şu yaşa kadar aile ortamında büyümedim. Yatıyorum diye hayata da kahretmem yani. Yani niye üzüleyim ya?
Sokakların değil kendi yalnızlığında kayboldu. Hiç kimseye, hiçbir şeye, hayata dahi küsmedi yıllarca. Bir kişi hariç. Ömrü boyunca ne annesini tanıdı, ne babasını, ne eşi oldu, ne çocuğu. Doğduğundan beri yalnız, yapayalnız bir adamın hikayesi. 85 yaşındaki Hasan Yaman 1 yaşında annesini kaybetti. Babası da onu istemedi ve yetimhaneye verdi. Yetimhanede 18 yaşına kadar kaldı ve oradaki süresi dolunca sokakların yolu göründü Hasan amcaya. Ve 68 senedir sokaklarda yaşıyor.
Evet, burada yaşıyor. Evet, burada görüyoruz sürekli. Cemaate geldiğimizde görüyoruz yani.
Yok, ev bark yok, ana baba yok, bir şey yok. Öksüz yetim büyüdüm ya ben.
Devlet bana 18 sene baktı. Yetimhanede 18 sene kaldım.
Annenizi ne zaman kaybetmiştiniz?
Bir yaşında. Babamın hatasından, onun için onun kabrine de gitmem, ziyaret de etmem. En büyük hayatta kötülüğü babamdan gördüm. Kıyamet gününde ruzu mahşerde Allah-u Teala'nın huzurunda bile elim iki yakasına yapışacak.
Kadıköy'deki Suadiye Camii, caminin avlusundan aşağı indiğinizde işte abdesthane var ve burada Hasan amca da son 4-4,5 aydır yaşıyordu. İşte buraya bir döşek atılmış durumda. Rüzgardan, soğuktan siper ediyor buradaki duvarlar, onu koruyor.
Ki battaniyeyle biz tasarruf yatıyorduk ama gene beton çekiyor yani. Bırak banyoyu, tıraş olacak bir paramız da yok.
Ömrü boyunca oradan oraya sürüklendi. O yerlerde yatarken başkaları yanından yürüyerek geçip gitti sıcak yuvasına. Evlerin ışıkları kapandı. O sokak lambalarının ışığında daldı gözü açık uykulara.
Parklarda, otoparklarda sanayiye terk edilmiş arabalar hani. Onlar içinde yatıyordum, kaste sarıyordum.
Yardımına önce Suadiye Camii imamı, ardından yardımseverler koştu. Yardımseverler onun yardımına koştu. Yıllarca Hasan amca eve çıkmamaya, sokakta kalmaya direndi. Ancak onun direnci, inadı en nihayetinde kırıldı ve Hasan Yaman 85 yaşında ilk kez evine kavuştu.
Bizlerin gönlü razı olmadı. Yetimhanede büyüdüğü için bundan dolayıdır demek ki öyle bir çekincesi var. Huzur evine gitmem, dışarıda yatarım dedi. Cemaatimizle birlikte organize olduk hep birlikte.
Ankara abisi olarak tanıdığımız Yasin kardeşimle birlikte öncü olmaya çalıştık. Ev imkanı sunduk şartlarımız doğrultusunda. Eşyalarını aldılar, ettiler.
Sıcak bir yuvasına kavuştu.
Evde kalacağım 70 sene sonra bir ev hayatı başlıyor ama bana nasıl ayak uyduracağım onu bilmiyorum.
Her halimize şükrettik. İyilikte yarışalım, hayırda yarışalım.
Yani insanlık merhamet üzerine kurulmuştur. Dünya ahiretin tarlasıdır. Misafiriz hepimiz.
Anahtarını buyur.
Dualarla bütün hayır kapıları açık olur. Allah razı olsun.
Vallahi şunu söyleyeyim, bir kere öncelikle iyilik bulaşıcıdır elbette. Suadiye Camii imamı başta olmak üzere yardımsever, eli uzatan herkesten de Allah razı olsun, helal olsun yani. Ne güzel olsun yani, ahir ömründe en azından sıcak bir eve, bir yuvaya kavuşmuş adam ya. Az şey mi yani?
İmam dediğiniz nedir cami imamı? Sadece vakit namazlarına gelip namazı kıldırıp giden, yaz aylarında da çocuklara Kur'an kursunda Elif Ba ile birlikte Kur'an okumayı öğreten. Hayır. İmam önder demek, önde duran demek yani. Sadece namazda önde duran değil, hayatta da öyle. Bak ne güzel bir iş yapmış. Vallahi helal olsun Suadiye Cami imamına ve elbette emeği geçenlere, yardımseverlere teşekkür ederiz. Güzel. Güzel iş.